Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ın Palermo'dan dizi setinden olan bu görüntülerini ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.